Afiyet olsun enişte. Sene bereket damat. Dünyaları yediler. Şişt. Oğlum bir de su böreği lütfen. Ovala ovala. Belki çıkarım. Lambada değil miydin sen ya? He lambadayım. Oğlum benim bir pazarım var. Sen beş dakika durdun mu o lambanın içinde acaba? Ne oldu yine? Ya aileyi kahvaltıya getirdik, hmm. durmuyorlar. Al durdurdum. İki dileğin kaldı, başka? Ya aslında benim derdim başka. Hmm. Ya benim şu kart bilgilerine bir baksak. Bakalım. Ben bu ay karta çok yüklendim. Hmm. Enişte de yemeğe yüklendi maşallah. Merhaba yenge. Enişte bu mu? Bu. Bunu ben zor durduruyorum, sen bununla baş edemezsin. Ver kartını bana. <laughs> kart mı? burada. Şimdi önlü arkalı tomografisini çekeceğim, bunun bak. Ciğerler dolmuş. Müdahale şart. Yapma. Ee, metin ol. Gidici miyim? Oğlum dalga mı geçiyorsun sen? Böyle bir şey olabilir mi ya? Telefonunu ver. Allah Allah. Kimlerle çalışıyoruz ya? Bak şimdi yenge bak. Bu uygulamayla bütün kampanyaları görüyorsun. Faturalarını ödüyorsun. Ayrıca sinema bileti bile alıyorsun. Duyuyor musun aşkım? Vallahi ben de onunum kaldım. Bir şey yapana açarız. O da son dileğiniz olsun. Al aşkım. Işte. Yani kartın durumu iyi kafana takma. Al, oh. Lambandan atları bende. Akşam geç geleceğim çünkü. Maksimum mobil indir. Bir daha da beni pazarları ovalama. Ovalama beni.